Herkese harika bir sabahtan merhaba. Ben Efe Kıncal ve bugünkü videomuzun konusu aslında sahip olmak istediğimiz her şeye sahibiz. Bu cümleyi beraber analiz edeceğiz. Bu cümle ne demek istiyor? Bunu anlamaya çalışacağız. Ben ilk olarak meditasyon, enerji, çekim yasası, kişisel gelişim genel adıyla bu gibi konulara merak saldığım zaman hep bu cümleyi duyuyordum. Ama bu cümle benim için hiçbir şey ifade etmiyordu. Çünkü benim o anda bulunduğum bakış açısıyla bu cümlenin ifade ettiği ve bu cümlenin çıktığı bakış açısı arasında o kadar büyük bir fark vardı ki, mesafe o kadar uzaktı ki ben bir türlü ne kadar anlatılsa bile, kelimelerle ifade edilmeye çalışsa bile bunun burada ne denmek istediği, bu benim için hiçbir şey ifade etmiyordu. İnandırıcı bulmuyordum. Diyordum ki nasıl olabilir? Yani benim şu anda fiziksel bir şeye ihtiyacım varsa, bir objeye ihtiyacım varsa veya sağlığımla ilgili bir şeye ihtiyacım varsa, bir ilişki, bir kariyer, her ne olursa olsun konu. Şu anda fiziksel boyutta ona sahip değilsem nasıl ben şu anda aslında ona sahip olabilirim? Bunu anlamam mümkün değildi. Zaman ilerledikçe, bakış açım değiştikçe, farkındalık seviyem birazcık daha yukarıya doğru çıkmaya başladıkça bu sözün ne ifade ettiğini anlamaya başladım ve bugün de sizlere bunu ifade etmeye çalışacağım ama videonun sonunda hala bu sizin için çok bir şey ifade etmiyorsa lütfen merak etmeyin, lütfen pes etmeyin. Bu sadece ve sadece dediğim gibi bana da olduğu şekilde şu anda bulunduğumuz bakış açısıyla bu sözün çıktığı bakış açısı arasındaki mesafeden kaynaklanıyor. Ama biz her gün oraya doğru bir adım atsak bile her gün oraya bir adım daha yaklaşıyoruz demektir. O yüzden sabırla, disiplinle, pes etmeden bize iyi gelecek şeyleri düzenli olarak tekrar etmeliyiz ki birazcık daha hedefimize yaklaşalım. Her ne kadar bazı günler oraya hiç yaklaşamıyormuşuz gibi hissetsek bile aslında onlar günlük gelip geçici şeyler. Önemli olan arka planda bizim zihnimizin o bilinçsiz kısmına, bilinç altına aktarmaya çalıştığımız mesaj. Ben bir yola çıktım ve ben kendimi değiştirmek için her gün düzenli bir şekilde bana iyi geleni yapacağım. Kendime bunun sözünü veriyorum. Çünkü bu bana iyi geliyor. Çünkü ben gelişmek istiyorum. Çünkü ben iyileşmek istiyorum. Çünkü ben hayatımı daha keyifli bir şekilde yaşamak istiyorum. Her gün bu mesajı bilinçaltına verirsek arkadaşlar, tıpkı şu anda bilinçaltında bizim memnun olmadığımız inançlar gibi şimdi bizi çok memnun edecek bir inancı da bilinçaltımıza kazıyabiliriz. Sadece olumlamalarla, sözlerle değil, hareketlerimize, eylemlerimize, düşüncelerimize, duygularımızla da Bilinçaltını ikna edebiliriz. O yüzden lütfen her gün pes etmeden sabırla bize iyi gelecek şeyleri lütfen tekrar tekrar yapalım arkadaşlar. Sonuç odaklı değil, süreç odaklı olalım ve videomuza da devam edelim. Her zaman olduğu gibi yavaş ve derin nefes, sahip olduğumuz her şey için içten bir tebessümle teşekkür ettikten sonra yavaşça nefesi bırakıyoruz ve videomuza başlıyoruz. Şimdi hep birlikte derin bir nefes lütfen. Süper. Evet arkadaşlar, İnsan hayatında bir takım şeylerin eksikliğini çekiyorsa ve bu eksikliğini sürekli dile getiriyorsa, bununla ilgili şikayet ediyorsa, bu eksikliğin kendinden dolayı değil, özellikle daha çok başkaları tarafından bu şekilde olduğunu düşünüyorsa, öyle bir bakış açısında oluyor ki herhangi bir şekilde o konuyla ilgili en ufak bir olumlu düşünceye sahip olması çok zor oluyor ve daha da o konu üzerinden olumlu olmaya çalışırsa aslında bu tam tersine bir tepkiye yol açıyor. Yani ben bu cümleyi o zaman duyduğumda ya üf, olur mu öyle şey diyordum ve geçiyordum oraları. Çünkü o kadar bana ütopik, bizim ülkemizde çok sevilir, pozitif insanlara ne denir hep? Polyanna, polyannacılık oynama denir. Halbuki aslında insanın sahip olduğu en büyük güçtür pozitif olabilmek, olumlu bakabilmek. Çünkü dışarıda ne olursa olsun insan olumlu kalabiliyorsa kendi iç dünyasındaki koruduğu enerji seviyesiyle belki dışarıdaki koşulları o an için değiştiremeyebilir. Ama dışarıdaki koşullara karşı mücadele gücünü en yüksek seviyede tutabilir. Dolayısıyla bizim polyannacılık olarak adlandırdığımız şey aslında insanın sahip olduğu en büyük güçlerden bir tanesi. Bugün onu da birazcık bahsedeceğiz videonun devamında. Şimdi o noktada ben de hayatımdaki bir sürü şeyden çok şikayet ediyor olduğum için ve dediğim gibi kendimi bir kurban gibi gördüğüm için birçoğumuzun bu kişisel gelişim yolunda ilerlemeden önce hissettiği gibi ben de kendimi bir kurban gibi hissediyordum. Sanki birileri bana bir şeyler yapıyor ya da dışarıdaki koşullar hep bana karşı çalışıyor gibi düşünüyordum. Ama tabii ki öyle olmadığını zaman içerisinde öğrendim. Ve o noktada dediğim gibi bu cümleyi idrak etmem mümkün değildi. Bu cümleyle ilgili yapılan açıklama da şuydu.
Sonuç itibariyle bizler istediğimiz her şeyi en sonunda bir duyguyu yaşamak için istiyoruz. Yani bir şeyi istiyoruz, bir kişi olabilir, sağlıklı olmak olabilir, herhangi bir nesne olabilir. Biz bunları istediğimiz zaman ona sahip olduğumuz andan itibaren duygusal noktamızın değişeceğini, daha iyi bir noktaya gideceğini inandığımız için o istediklerimizi istiyor pozisyonunda oluyoruz. Biz bu şeyleri isterken aslında farkında olmadığımız şey de şu, özellikle öyle bir bakış açısındayken, yani iyice olumsuz bir noktadayken farkında olmadığımız en önemli nokta şu: biz o sahip olmak istediğimiz şeyin duygusunu şu anda aslında içimizde harekete geçirebiliriz. Ve bu sözle anlatılmak istenen şey de tam olarak bu. Eğer fiziksel boyutta bir şeyin eksikliğini çekiyorsak, bu sadece istediğimiz şeyin fiziksel boyutta henüz gerçekleşmediğini gösteriyor. Ama ona sahip olmadığımızı göstermiyor. Şimdi bu bizim için kavraması çok zor bir kavram. Çünkü bizler hep hayatı bu fiziksel boyut olarak algıladığımız için tamam, belki de birazcık daha fizikselin ötesinde bir takım şeylerin olabileceğine belki biraz aklımıza yatıyor. Belki kısmen inanıyoruz ama hiçbir zaman bir şeyi fiziksel olarak karşımızda görmek kadar inandırıcı olamıyor. Birçoğumuz için. Belirli bir süre sonra mutlaka insan kendini belirli bir farkındalık seviyesine getirdikten sonra belki artık o fiziksel olmayan boyuttaki gerçeklik de en az fiziksel boyuttaki gerçeklik kadar gerçek olacak. Ama sonuç itibariyle hepimiz çok uzun bir süre hayatımızın en başından beri hayatı sadece bu fiziksel boyut olarak algıladığımız için ve bizim somut olarak adlandırdığımız şeylerin somut olabilmesi için fiziksel boyutta var olması gerektiği için biz o istediğimizi karşımızda görmediğimiz sürece maalesef tam olarak inanamıyoruz. Ve o tam olarak inanamama noktası da zaten istediğimiz şeyin fiziksel boyutta gerçekleşmesine engel olan en büyük faktör. Biz aslında o kadar güçlüyüz ki karşımızda birisi bir şey yapıyor, bir şey söylüyor, bizi üzüyor veya başımıza bir olay geliyor. O anda biz o olayı olumsuz bir olay olarak adlandırıyoruz. Ama aslında hiçbirisi, ne o insan ne de o olay aslında bir anlam taşıyarak karşımızda durmuyor.
Tamamıyla nötr olarak orada duruyor. Biz onu kendi süzgecimizden geçirip iç dünyamıza dahil ederken ona bir anlam yüklüyoruz. Ve işte en büyük gücümüz, en büyük özgürlüğümüz de tam olarak o noktada yatıyor. Dışarıdaki olan olayı kendi süzgecimizden geçirirken, anlamlandırmayı yaparken istediğimiz anlamlandırmayı yapma özgürlüğüne sahibiz. Ama ne var? Zihnimizde oturmuş belirli kalıplar var. Ve ister istemez refleks olarak biz o karşımızdaki olayı ya da kişiyi o kalıplardan bir tanesine oturtup ona göre anlamlandırıyoruz. Ve bu yüzden de aslında böyle bir özgürlüğümüz yokmuş gibi hissedebiliyoruz. Ama arkadaşlar, eğer olumsuz bir düşünce veya bir duygu özellikle en başında yakalarsanız, yani henüz olumsuz yönde momentum çok fazla büyümemişken bir duygu veya düşünceyi yakalayabilirseniz, diyelim ki sabah kalktınız, her şey güzel, bir beş on dakika sonra içinize bir huzursuzluk çökmeye başladı ve siz de o anda onu fark ettiniz. O anda şunu diyebilseniz, şu anda bu düşünceyi seçmeyi reddediyorum. Şu anda onun yerine beni daha mutlu edecek bir düşünceyi seçmeyi kabul ediyorum. Buna karar veriyorum ve şu saniye itibariyle artık ben beni daha iyi hissettirecek bir düşünceyi seçiyorum. Bu kadar basit diye kararlılıkla bunu kendimize söyleyebilirsek ve bunu gerçekten uygulayabilirsek o olumsuz düşünce bir anda ortadan kaybolup gidecek. Ama eğer olumsuz düşünce veya duygunun momentumu çok fazla büyüdüyse, yani çok uzun süre bu düşünce veya duyguya tutunduysak, bunu yapmak bu kadar kolay olmayabilir. O gibi bir noktada da önce olumsuzdan daha nötre doğru bir adım ve ondan sonra belki pozitif bir duyguya veya düşünceye geçebiliriz. Ama inanın bu bizim seçimimiz arkadaşlar. Sadece hayatımızın yüzde doksan beşini veya yüzde doksan sekizini bilinçaltımız yönettiği için ve refleks olarak bu düşünceler, duygular devreye girdiği için çoğu zaman o seçim hakkına sahip değilmişiz gibi hissedebiliyoruz kendimizi. Şimdi dolayısıyla ben hayatımda neyi istiyorsam isteyeyim. Gözlerimi kapatıp o istediğim şeyi hayal edebilirim. Buna kimse karışamaz, değil mi?
İstediğim şekilde hayal edebilirim. İstediğim en abuk şekilde hayal edebilirim. Hiç kimsenin ne düşündüğünün hiçbir önemi yok. Tamamen kafamın içinde, hiç kimse görmüyor. Müthiş bir özgürlük. İstediğim şeyi istediğim gibi hayal edebilirim. Ve bu hayal etmemle birlikte o hayalin duygusunu da devreye sokabilirim. O duyguyu harekete geçirebilirim. Bunu yaptığım zaman işte o istediğim şeyin yönünde bir momentum oluşturmaya başlıyorum. Şimdi bundan sonra önemli olan şey o istediğim şeye kavuşana kadar fiziksel boyutta o başlattığım momentumu devam ettirmek. Çünkü ne kadar o duyguyu, o düşünceyi canlı tutarsam günlük hayatım içerisinde de o kadar onun momentumunu büyütmüş olacağım. Ve o momentum büyüdükçe ve büyüdükçe artık o istediğim şeyin fiziksel boyutta gerçekleşme ihtimali artacak. Bana daha hızlı bir şekilde gelecek. Ben ona daha hızlı bir şekilde gitmiş olacağım. Çekim yasası dediğim zaman bazen şöyle anlaşılıyor ya, biz olduğumuz yerde duruyoruz, bir şeyi kendimize çekiyoruz gibi. Ben her zaman şöyle düşünmeyi seviyorum. İstediğimiz şey bize geliyor, biz istediğimiz şeye doğru gidiyoruz. Çünkü böyle düşündüğümüz zaman bizim de harekete geçmemiz, o yönde adım atmamız daha kolay oluyor. Öbür türlü sanki hiçbir şey yapmadan o bize gelecekmiş gibi oluyor. Her ne kadar teorik olarak bu olabilecek olsa bile müthiş düzeyde bir zihin kontrolü, duygu kontrolü gerektiriyor. Ve hepimizin şu anda yaşadığı günlük hayatlar içerisinde bunu yapması gerçekten çok zor. Dolayısıyla istediğimiz şeyleri elde edebilmek için tabii ki hamleler yapacağız, çalışacağız, çaba göstereceğiz. Ama bu illa şu demek değil. İstediğimiz şey için delicesine çalışmalıyız. Sadece çok emek verip çok çaba sarf edebilirsek istediklerimize ulaşabiliriz demek değil. Aslına bakarsanız bir yandan o hayalin ürünü olan duyguyu canlı tutmak, onun momentumunu büyütmek aslında zaten o kadar ciddi bir çaba ki. Ve çekim yasası ve enerji konularına yabancı olan insanların yanıldığı en büyük nokta bu. Aslında burada çok ciddi bir çaba var, çok ciddi bir gayret var. Çünkü çok ciddi bir şekilde konfor alanının dışına çıkmak gerekiyor ve orada daha çok faaliyet göstermek gerekiyor. Halbuki kendini geliştirmek için çaba sarf etmeyen birisi belki fiziksel hayatında çok çaba sarf ediyor olabilir. Çok çalışıyor olabilir. Çok saatini işine adıyor olabilir. Yapması gerekenlere ayırıyor olabilir. Ama bunların hepsi bir rutin içerisinde olduğu için aslında konfor alanından çıkmayarak yaptığı için bu çabayı, o şekilde bu çabayı gösterdiği için, sarf ettiği için Aslında diğerinde bence tabii ki daha büyük bir çaba var. Çünkü kalıpların dışına çıkmaya çalışıyoruz ve bu inanın hiç kolay değil. Zaten inanırsınız, hepiniz aynı şeyleri mutlaka yaşıyorsunuzdur. Dolayısıyla arkadaşlar aslında bu sözle anlatılmak istenen şey şu. Biz istediğimiz şeyleri bir duygu için istiyoruz. Bu duygu zaten şu anda içimizde. Bu duyguyu tespit etmek bizim elimizde. Böyle bir özgürlüğümüz var, böyle bir şansımız var. O duyguyu tespit ettikten sonra yapmamız gereken tek şey de o duygunun hayatımızda devam etmesini sağlamak. İşte bu yüzden aslında istediğimiz her şeye şu anda sahibiz. Çünkü istediğimiz her şeyin bize yaşatacağı duygu şu anda içimizde bizi bekliyor arkadaşlar. Eğer biz dışarıdaki olayların, dışarıdaki insanların bizim iç dünyamızı tanımlamasına izin vermeyi bir bırakabilirsek, o zaman öyle büyük bir özgürlüğümüz ortaya çıkıyor ki, öyle büyük bir seçim şansımız oluyor ki, o zaman işte insan gerçekten çok güçlü oluyor. Ama maalesef zihnimizdeki bu oturmuş kalıplar yüzünden hepimiz kendimizi güçsüzleştiriyoruz. Daha af buyurun aciz bir konuma kendimizi sokuyoruz. Ben de kendimi bu konuma sokup orada senelerce debelendiğim için rahat rahat bu tabiri kullanıyorum. Affınıza sığınarak tekrar. Ama gerçekten insan kendini öyle bir noktaya koyuyor ki sanki hayattaki her şey ona karşı, hiçbir şey onun için çalışmıyor gibi düşünüyor. Ama evren dediğimiz olgunun aslında tarafsız bir enerjiler bütünü olduğunu unutmazsak, dışarıya hangi enerjiyi veriyorsak onun benzeri enerjileri kendimize doğru çektiğimizi ve bunun da bu enerjiler bütünü sayesinde olduğunu kavrayabilirsek, hiçbir büyük kuvvetin, hiçbir yüce gücün bize karşı olmadığını, tam tersine aslında bizim de istediklerimize kavuşmamızı en az bizim kadar istediğine kendimizi inandırabilirsek, ben bu şekilde inanıyorum. O zaman kendimizi çok daha kuvvetli, çok daha güçlü bir konuma getirmiş oluruz. Ve o noktadan hayatı yaşamak bir önceki noktaya göre tabii ki çok ama çok farklı. O yüzden lütfen sizden ricam bu videodan sonra ilk olumsuz düşüncede, olumsuz duyguda, olumsuz cümlede lütfen bu seçme şansınızı hatırlayın. Bu özgürlüğünüzün farkına varın. Bu gücünüzü kendinize hatırlatın ve o anda o düşünceyi, duyguyu tam tersine çevirin. Ve bilin ki O olumsuz düşünceyi, duyguyu yaşamak zorunda değilsiniz. İstediğiniz duyguyu yaşama özgürlüğüne sahipsiniz. İstediğin şeyin, istediğiniz şeyin hayalini kurma özgürlüğüne sahipsiniz. Ve bunların devamında da istediğiniz şeye sahip olmak konusunda da özgürsünüz arkadaşlar. Hepimiz özgürüz. Yeter ki bu gücümüzün farkına varalım ve artık hayatımızın kontrolünü elimize alalım. Hayatımızın sürücü koltuğuna oturalım ve bu hayatı artık lütfen kendimiz yönetelim. Ancak o zaman tatmin edici bir hayat deneyimini yaşayabiliriz. Tabii ki bana göre. Evet arkadaşlar, değerli vaktiniz için çok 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 teşekkür ediyorum. Sağlığınız, huzurunuz, mutluluğunuz ve enerjiniz bol olsun ve tabii ki her zamanki gibi harika bir gün geçirmeniz dileğiyle arkadaşlar. Hoşça kalın.